Dönelim geri.
Yani şöyle, ittifakların kurulabilmesi için önce bir ittifak yapacak öznelerin olması gerekebilir. Yani evet, bugün örneğin kendisine komünist diyen, sosyalist diyen siyasi partiler var ama Kemalizmin nerede, hangi öznede temsil edildiğini bilmiyoruz. Ben o yüzden o yazıları yazdım. Yani Türkiye'de Atatürkçüler kendisine yüzde elli diyen kesimin bir temsiliyet krizi yaşadığını o yüzden anlatmaya çalıştım. Ha, şöyle bir ittifak elbette ki kurulabilir. Kendisine Atatürkçü diyenler, Kemalist diyenler, Cumhuriyetçi diyenler yüzlerini sola dönüp sosyalist solla ilişkilenirlerse, örneğin C H P'ye artık yeter derlerse ya da C H P'nin içerisinden gerçek anlamda örneğin İlhan Cihaner gibi hem solda duran ama aynı zamanda Cumhuriyet değerlerini sahiplenen figürler çıkarsa buradan örneğin bir sinerji yaratılabilir. Ama onun dışında komünistlerin karşılarına alıp oturabilecekleri, tamam birkaç kanaat önderi şu bu bilmem ne var, o ayrı, onlarla temas kurulabilir ama öte yandan hangi siyasi partiyle, hangi dernekle, hangi örgütle oturup bir ittifak kuralım diyeceksiniz. Dolayısıyla bu da son derece önemli. E, bu nedenle önümüzdeki süreçte esas mesele, dediğim gibi biz bunu hep anlatmaya çalışıyoruz. Cumhuriyeti eğer ileriye taşımak, kazanımlarını korumak istiyorsa kendisine cumhuriyetçi diyenler, Atatürkçü diyenler yüzlerini sola dönmek zorundalar. Emek hareketine dönmek zorundalar. Yani emek hareketi yok yüzünü dönecek belki denilebilir ama emek eksenli bakmak zorundalar. Laiklikle emek mücadelesini, aydınlanmayla emek mücadelesini, Cumhuriyet'in kazanımlarıyla emek mücadelesini, başka bir Türkiye, düzen dışı bir siyaset ihtiyacını gündeme getirmeleri gerekir. Yoksa diğer türlü bir ittifak çok mümkün görünmüyor şu an.
Evet, yani o şey kısmı önemli. Yani Türkiye'de Kemalistler temel ideolojik argüman, yani temel temel, temel ideolojik e, renge sahiplermiş gibi gözükür. E, neredeyse bir asırdır. Ama bunun son özellikle seksen sonrası ve özellikle iki bin iki sonrası periyotta peyderpey iktidarda herhangi bir iz, siyaset dünyasında herhangi bir temsiliyet ne yazık ki e, sahibi olamadılar. Diyelim şimdi bir dizi.
Ama şunu hatırlamak lazım, madem Gezi'yi konuşuyoruz. Gezi'ye damgasını vuran en önemli hadiselerden biri kitlelerin Mustafa Kemal'in askerleriyiz şeklindeki sloganı çok içselleştirerek söylemeleriydi. Yani buradan kimi liberaller militarizm, milliyetçilik vesaire çıkardılar ama alakası yok. Bu inşa edilen İslamcı rejime karşı sivilleşmiş bir Atatürkçülüğün, tırnak içinde demokratikleşmiş ve halklaşmış bir Atatürkçülüğün kendisini bir refleks olarak ifade etmesiydi. Bu açıdan önemli, yani Gezi'ye baktığımızda hala daha cumhuriyetçi değerleri koruma arzusunun orada mevcut olduğunu görüyoruz. Ama o Gezi'nin yenilmesinden sonra, yenilgi dediğimde yanlış anlaşılabilir. Yani Gezi'nin sonuçlarını Taleplerini hayata geçirememesinden sonra o temsiliyet krizi büyüdü, arttı. Yani C H P'nin yüzünü geziye dönmemesiyle ve giderek bir merkez sağ parti haline dönüşmesi, anaplaşmasıyla birlikte bugün geldiğimiz noktada Atatürkçüleri kim temsil ediyor, kim temsil etmeli sorusunu biraz daha yüksek sesle sormamız ve hatta bizzat kendisine Atatürkçü diyenlerin bu soruyu kendilerine sormaları gerekiyor.
Kuvvetle muhtemel soruyorlar ve bir cevapları yok. Aslında biraz sıkıntı buradan ilerliyor. Yani çünkü Türkiye siyasetinde uzun yıllardan beri, yani bugünden bahsetmiyoruz. seksen sonrası belki sağ Kemalizm denilebilir en iyi şeyle, zorlamayla, ama o bile Kemalizmin özünü bu anlamıyla kaçırır. Yani Türkiye'deki Kemalistlerin temel ideolojik hatlarını kaçırır. O yüzden aşağı yukarı kırk yıllık bir periyotta Kemalistlerin büyük oranda temsil edilmediklerini, son yirmi yılda ise komple uzaklaştırdıklarını söylemek gerek.
İşte bunun bir sonucu, kötü bir sonucu şu, yani bu vesileyle girmiş olalım. Atatürkçülüğün faşizan, ırkçı, ittihatçılıkla birleştirilen Turancı bir yorumunun giderek C H P'ye sempati duyan insanlar arasında da sığınmacı meselesi üzerinden artıyor olması. Yani Atatürkçü kitlelerin yüzünü sola döndürecek bir siyasetin, bir atmosferin, konjonktürün olmadığı bir durumdayız şu an. Üstelik bir yandan da sığınmacı meselesi üzerinden Avrupa'daki, Batı'daki sağ popülist, neofaşist akımlara çok benzeyen akımların devreye girdiği bir durumdayız. Dolayısıyla sürekli oranın altını oyuyorlar. Yani geçtiğimiz günlerde örneğin M H P lideri Devlet Bahçeli'nin sığınmacı meselesi üzerinden işte ülkede huzuru kaçırmak isteyenler var şeklindeki açıklamasının hemen ardından ne oldu? Sosyal medyadaki bir takım o sığınmacı meselesi üzerinden alıp yürüyen hesaplara, bir takım gazeteci figürlerine operasyonlar yapıldı. Bu da devlet içi bir mücadelenin parçası. Videolar o gün çekildi. İşte Araplara, yani zengin Araplara mesajlar gönderildi. Ümit Özdağ'ın devreye girişi, başka faktörler. Yani bakıldığı zaman bence sadece M H P'nin altından, e, tabanından çalmıyor yeni bu seküler milliyetçilik. Aynı zamanda C H P'ye baktığında özellikle son seçimlerden itibaren Kılıçdaroğlu'na yönelik öfke ve C H P'ye duyulan hayal kırıklığı özellikle on sekiz yirmi beş yaş arasındaki genç bir kuşağın içinde bulunduğumuz ekonomik kriz ve yaşadıkları çaresizlik hissiyle birlikte tıpkı bin dokuz yüz yirmilerin sonundaki Almanya, Weimar Almanya'sından Nazizme geçişte olduğu gibi neofaşist bir akımın kitleselleşmesini, toplumsallaşmasını beraberinde getiriyor. Önümüzdeki süreçte bu meseleyi daha çok konuşacağız. Ama buralarda konuştuk, anlattık geçtiğimiz haftalarda. Üzerine operasyon gelmesi örneğin beni bu anlamda şaşırtmadı. Yani ben biraz daha geç bekliyordum böyle bir şeyi, bir sindirme meselesini. Ama belki devletin de içerisindeki bir ekip bu sığınmacı meselesi üzerinden iktidarı sıkıştırıyor olabilir. Ya da iktidar ekonomik krizin sığınmacılar üzerinden kendisine yönelme ihtimalini gördüğü için bir vadede daha şimdiden ön alıyor olabilir. Yani bu meseleyi biraz daha dikkatli takip etmek lazım.
Ki bu ama her halükarda yani iktidarın rejimin elini rahatlatan bir yere sahip e, buradan baktığımızda. Zira yani Türkiye'nin aşağı yukarı en nitelikli politik anlamda bahsediyorum. Sınıfsal katman olarak da hem proleter hem de orta sınıf, üst sınıfa çıkmayan neredeyse bir e, ciddi Kemalist hattı var ve bu uzun yıllardan beri solun da toplumsal tabanı olan bir kesimden bahsediyoruz. Buranın solla bağını kesen bir yere doğru evriliyor ve Türkiye toprağının tamamen soluksuz kalmasının önünü açan.
Tabii bu nihayetinde düzenin işine yarayan bir şey.
Evet.
Yani örneğin Fransa'ya, Avrupa'ya bakalım. İşte Le Pen gelmesin diye her seferinde Macron'a oy veriyor Fransa toplumu. Onun bir benzeri, yani bakın biz gidersek faşizm gelir şeklindeki sadece sağın farklı versiyonları arasındaki bir mücadeleye sıkışma ihtimali var Türkiye siyasetinin. Solsuzlaşma zaten on iki Eylül'den beri Türkiye topraklarının solsuzlaştırılması için bir sol kırım operasyonu yapılıyordu. Şimdi aslında Türkiye'de sermaye düzeninin en çok işine yarayacak meselelerden biri.